Karagöl'ün biraz üzerinden bakıyoruz. Bolkar Dağları'nda 2600 metre rakımda yer alan Karagöl'ün kenarında kampımızı kurduk. Arkadaşlarımız nar çıkardılar, yiyorlar. Karagöl'ün hemen kenarındayız. Karagöl'ün kenarına çadırımızı kurduk. Çadırın içerisinden hemen 2 metre önümüzdeki Karagöl'ü izliyoruz. 2700 metre rakımda, 100 metre derinliğinde ve 25.000 metrekare yüzey genişliğine sahip olan Çinili Göl'deyiz. Çinili Göl çok berrak bir suya sahip. Kolay gelsin Ziya kardeş.
Teşekkür ederiz hocam.
Nasıl oluyor mu?
Vallahi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hocam.
Olacak inşallah.
İnşallah inşallah. Emaneti doyurmaya geldik.
Maşallah. Karagöl'deki kampımız sona erdi. Çadırımızı, eşyalarımızı topladık ve Karagöl'den aracımızın olduğu bölgeye tırmanışa geçtik. Yolun da sonuna yaklaşıyoruz hayırlısıyla. Arkadaşlarımız bir mola verdiler. Ziya kardeş, kamp nasıldı?
Her şey harikaydı.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Her şey için teşekkür ederiz.
Güzel.
Yarın Belemedik'te görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Bugün Karagöl, yarın Belemedik inşallah.
Güzeldi de şu
Bu çıkış bizi biraz yoruyor değil mi? Ama az kaldı.
Yağmur yağarken göle bakar mısınız? Kuzeylere kar şeyleri
Aha, kısmen kar serpintileri var Bolkar Dağları'nın tepesinde.